Sizlere dağ ve deniz manzarasını aynı anda sunuyor. Stüdyo, 1+1 ve 2+1 daire seçenekleri ile tüm beklentilerinizi karşılıyoruz. Her binada eşsiz ve lüks detaylara sahip penthouse dairelerimiz sizleri bekliyor. Ayrıca 60 odalı lüks bir otel, restoran, spa ve spor merkezi inşa ediyoruz. Denize 550 metre uzaklık. İskeleye yürüyüş mesafesi. Okul ve hastaneye 10 dakikalık ulaşım mesafesiyle her
Siz de bu yaşam merkezi hakkında detaylı bilgi almak ve yerinde görmek için bizimle iletişime geçin.